Places on Earth. As the sun climbs high, everybody takes cover from the extreme heat.
Güneş yukarı tırmanırken herkes yüksek sıcaklıktan kaçmanın bir yolunu arıyordu. Yine götten sıkma anlatacağım burada belgeseli. Sadece İngilizce bilenler gerçeğini anlasın diye açtım.
Everybody except the hot rod ant.
Hot rod karıncaları hariç tabii.
As others take refuge,
Nasıl Türkçe var? Almanca, Fransızca, İngilizce, İtalyanca. Nasıl yani? Darkton 36 Prime'larımıza katılmış. Orduya hoş geldin canım benim. Türkçe dublaj var. Oğlum ben böyle yapmak istiyorum ya. Oğlum otomatik çeviri zaten benim götten sıkmamdan daha manasız bir şey yapıyor. Otomatik çeviri kullanmayıp böyle izleyeceğiz.
their day is just beginning, cleaning out the nest.
Biraz İngilizce bilin ya da benim götten sıkma çevirime hazır olun amına koyayım. Yuvalarını temizliyorlar. Sallıyorum şu an. Hiç de sikimde değil.
The sand can reach a scorching 70 centigrade.
Kum yaklaşık 70 dereceye kadar çıkabilir.
The ants' long legs raise their bodies above the surface, where it's 10 degrees cooler.
Isı olarak tabii. Karıncalar uzun bacaklarını kullanarak kendilerini yukarıya doğru kaldırır. Böylece 10 derece daha sıcaklık düşürtebilirler.
But if they stand still, they will fry.
Eğer sabit kalırlarsa pişerler.
They must keep moving or risk the same fate as their quarry, the creatures that have collapsed from heat stroke.
Ya hareket etmeliler ya da yanma riskini almalılar.
Too deeply buried, but a good place to cool off.
Derine kadar gömülmüş ama serinlemek için iyi bir yer.
Foraging decisions must be fast. Too big?
Hızlı düşünmeliler. Çok büyük.
Perfect.
Muhteşem.
Back to the nest before they also die.
Ölmelerine ramak kala yuvalarına dönüyorlar. Zekiler bu arada.
But they've strayed into a minefield.
Ama mayın tarlasında kaldılar.
Each of these strange cone-shaped pits is a death
Abi. Ters koni şeklindeki bu ilginç şeyler birer ölüm tuzağıydı.
with a brutal predator at its center.
Ortasındaysa son derece tehlikeli bir avcı.
Here lie antlion larvae, tiny ambush predators with venom-filled pincers.
Burada Antlion larvası yatar. Binlerce zehirli kıskacıyla beraber bekliyor. Aa, yere vuruyor. Smackdown! Kral geldi. Mert 853 Prime'larımıza katılmış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin canım benim.
Ay yiyor.
Some ants manage to escape, but the antlion has other tricks.
Bazıları kurtulmayı başardı. Ama Antlion'un başka trikleri de var.
Flinging sand into the air, it creates an avalanche.
Uuu, avalanche ne demek bilmiyorum ama havaya kum fırlatmak, sıçratmak bir avalanche yaratır. Çığ.
In this
Vay amına koydum. Benim aklıma gelmez de ben bundan olsaydım. Şu şekilde atıyor. Buradan vuruyor.
cone of death, the walls are so angled that the sand slips beneath the ants' feet.
Oo. Bu ölüm tuzağındaki duvarlar öylesine dereceli ki, öylesine dik ki karıncanın ayakları kumların arasından kayıyor.
As boulders rain from the sky, escape seems
Parçalar gökyüzünden yağarken kurtulmak imkansız gibi görünüyor.
almost impossible.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Helal olsun sana.
Phew.
Phew. Phew'yu çevirmeseydim anlamazdınız. En önemli kısmını çevirdim arkadaşlar. Phew gerçekten önemliydi.